Daha önceki birkaç videomda kullandığım bir pozometre uygulamasından bahsetmiştim. Geçtiğimiz hafta içerisinde de en az üç ya da dört kere hangi uygulamayı kullandığımı sordunuz. O yüzden bu videoda hem kendi kullandığım pozometre uygulamasından hem de buna alternatif olabilecek bir iki farklı uygulamadan bahsediyor olacağım. Şimdi hazırsanız arkanıza yaslanın ve başlayalım. Selam, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir analog fotoğrafçılık videosuyla buradayım ve bugünkü bonus videoda pozometre uygulamalarından bahsediyor olacağım. En başta da söylediğim gibi geçtiğimiz hafta birkaç kişiden hangi uygulamayı kullandığıma dair soru aldım. O yüzden bugünkü videoda hem en başta söylediğim gibi kendi kullandığım uygulamadan bahsedeceğim, hem de alternatif olarak tercih edebileceğiniz iki farklı uygulamayı anlatıyor olacağım. O yüzden aslında bugünün konusu yüzde yüz analog fotoğrafçılık değil de onunla bağlantılı diyebiliriz sanırsam. Eğer kullandığınız analog fotoğraf makinesinin kendi pozometresi yoksa dışarıdan satın aldığınız bir pozometreyi kullanabilirsiniz. Daha önce benim bir videoda yaptığım kağıttan keserek hazırladığınız bir tür pozometreyi kullanabilirsiniz. Ya da şu an aşağı yukarı hepimizin akıllı telefonu var. Akıllı telefonunuza indirdiğiniz bir uygulamayı pozometre olarak kullanabilirsiniz. Ben bu uygulamayı özellikle Leica'mla kullanıyorum. Çünkü Leica M dördün pozometresi yok. M altının pozometresi vardı ama aralarındaki fiyat farkına değer miden çok emin olamamıştım satın alırken. O yüzden de M dört ile çekim yaparken eğer çok emin değilsem pozometre uygulamasından faydalanıyorum. Benim uygulamayı tercih etmemdeki en büyük sebeplerden bir tanesi bir, ücretsiz bir uygulama tercih ettim. Çünkü e, tabii ki paralı uygulamalar da var ya da arada uygulamada bir şeyler seçerken reklam çıktığında bazen delirebiliyor insan. Ama hani ilk etapta basit bir şey istiyorsanız ücretsiz bir uygulama indirmek daha faydalı olabilir. Zaman içerisinde eğer çok fazla kullandığınızı fark ederseniz o zaman tabii ki ücretli versiyonuna geçmek mümkün olur. Bugün benim bahsedeceğim üç uygulama da ücretsiz uygulamalar. İlk olarak bir süredir kendi kullandığım Lux Light Meter'dan başlıyor olacağım. Ben Lux Light Meter'ı kullanırken genellikle ilk olarak I S O değerimi tercih ediyorum. Makinemin içerisindeki filmin I S O değerini seçtikten sonra diyafram değerini seçiyorum. Diyafram değeri olarak da aslında bulunduğum ortama ve nasıl bir alan derinliği istediğime göre bir şeye karar veriyorum. Sonrasında uygulama bana üst köşede pozlama süremin, yani enstantane değerimin ne olması gerektiğini söylüyor. Yani beni yönlendiriyor. Biraz daha karanlık ya da biraz daha aydınlık bir şey tercih edebilirim. Ya da eğer benim makinemin sahip olmadığı bir değeri veriyorsa o zaman I S O'yu değiştirmem çok mümkün değil. Çünkü makinenin içerisine taktığım film belli. Bitene kadar aynı I S O değerinde, aynı A S A değerinde filmi kullanacağım. E o yüzden ikinci bir alternatif olarak eğer enstantane değeri yukarıdaki değer çok garip bir şey görünüyorsa, atıyorum bir bölü iki bin görünüyorsa ve benim makinemde bir bölü iki bin yoksa o zaman alttan diyafram değerimi tekrar editleyerek yukarıdaki değerin makinemle örtüşmesini sağlıyorum. Yani atıyorum makinemin içerisinde yüz I S O film var. Orta karar sekiz diyafram değerini tercih ettiğimde Bulunduğum ortama göre makine eğer çok çok aydınlık bir yerdeysem ve bana çok hızlı bir enstantane veriyorsa o zaman diyaframımı sekiz yerine on bir ya da on altı yaparak bu aradaki farkı kapatabiliyorum. Dediğim gibi ben uzun bir süredir bu uygulamayı kullanıyorum. Bu hafta bana soran aşağı yukarı herkese de bu uygulamanın linkini gönderdim App Store üzerinden. Kendisinden memnunum. O yüzden de kullanmanızı önerebilirim. Ama birkaç tane daha alternatif baktım bu videoyu hazırlarken. Şimdi onlardan da bahsediyor olacağım. Alternatiflerden bir tanesi Lumu Light Meter. Açıkçası bundan çok mutlu olmadım. Çünkü bunda diyafram değerini değiştiremiyorsunuz ya da ben nereden değiştirileceğini bulamadım. Sadece filmin I S O değerini ve enstantane hızınızı değiştirerek ayarlama yapabiliyorsunuz. Ben şahsen alan derinliğiyle oynamayı daha çok sevdiğim ve diyaframı ilk olarak belirleyip uygulamanın bana enstantane önermesini tercih ettiğim için çok alışamadım buna. Yapısı bana biraz garip geldi ama eğer siz bunu tercih ediyorsanız tabii ki bu uygulamayı da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu da Lumu Light Meter diye geçiyor. Bunun Lux'tan en büyük ya da benim normalde kullandığım uygulamadan en büyük farkı diyaframı tercih edememek, I S O ve enstantane değerlerini değiştirerek diyaframı önermesini sağlamak. Onun dışında bu videoyu hazırlarken keşfettiğim bir uygulama daha oldu ki bunun sonuçlarından da oldukça memnun oldum. Onun da linkini aşağı ekliyor olacağım. O uygulamanın adı da yine Lightmeter diye geçiyor. Çünkü tüm pozometre uygulamalarının aşağı yukarı adı Lightmeter diye geçiyor İngilizce olarak. Bu uygulama benim normalde kullandığım Lux'tan farklı olarak aşağıda üç değeri de veriyor. Yani tüm değerlerinizi yan yana tek bir alanda görüyorsunuz ve bir taneyi değiştirdiğinizde otomatik olarak diğerlerini değiştirebiliyor. Seçim yaparken de bir ya da iki değeri kilitleyebiliyorsunuz. Yani ben mesela Lux'ta sevdiğim şey diyafram ve I S O değerini en başta seçmem ve onun bana enstantaneyi önermesi olduğu için bunu kullanırken de yine bu iki değeri sabitledim. Yani yandaki kilit tuşuna bastım. Sonrasında da uygulama diğer üçüncü değeri benim için kaydırarak değiştirmeye başladı. Hem Lux'ı, yani uzun süredir kullandığım uygulamayı, hem de bunu dışarıda aynı ortamda da test ettim ve ikisinin de sonuçları aynı. O yüzden bu uygulamaların doğru çalıştığını söyleyebilirim. O yüzden bu iki uygulama arasında istediğinizi tercih edebilirsiniz. Tabii ki App Store'a girdiğinizde ya da Google Store'a girdiğinizde, Google Play Store bilmiyorum adını, ona girdiğinizde çok daha farklı uygulama seçenekleri de var. Ama hepsinin hani bazı artıları bazı eksileri var. Ben ilk gözüme çarpan en yüksek reytinge sahip olanları tercih ettim. Özellikle sizinle paylaşmak için. Dediğim gibi bunlardan Lumu çok hoşuma gitmedi. Ayarlaması biraz bana garip geldiği için ama Lux'ı çok uzun süredir kullanıyorum. Çünkü hala mantıksal olarak düşünüp karar veremiyorum pozlama değerlerimin ne olması gerektiğini, ki ideal dünyada bir fotoğrafçının bunu öğrenmiş olması gerekirdi bunca senede. İkinci olarak seçtiğim uygulamadaysa yine Lightmeter diye geçen üçünü de yan yana gösteriyor oluşu çok hoşuma gitti. O yüzden bir alternatif olarak onu da test edip kendiniz için karar verebilirsiniz. Bugünkü kısacık bonus videomda paylaşacaklarım bu kadar. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olur. Videoyu kapatmadan önce küçük bir hatırlatma. Henüz yapmadıysanız kanalıma üye olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta perşembe günleri yeni videolarla karşınızda olacağım. Ara ara da böyle cumartesi günleri küçük bonus videolarım olacak. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Anlattıklarım hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.